Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi sevdiğim kitapları okuyacağım size.
Merhaba arkadaşlar.
Bye.
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Aselnur'un en sevdiği kitapları okuyacağız.
Evet.
En sevdiğin kitaplar hangileri?
Evet.
Ama sen hepsini seviyorsun gerçi de içlerinde en, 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 en sevdiklerin var. En sevdiğin kitapları ayırır mısın bize? Hadi bakalım bulalım. Bu muydu? Hadi saklambaç oynayalım. Bunu bir kenara alalım. Bu değildi sanırım en sevdiğin. Doğum günüm. Bu da değil.
Bu da, bu da, bu da.
Şimdi en sevdiğin kitapları ben senin biliyorum. Tembeller Kralı Body'yi de çok seviyorsun ama şimdi bu İpek serisi var. İpek Orman'da bunu çok seviyor.
Ben bunu okuyacağım.
Tamam. İpek uyumaya hazırlanıyorum. Bunu da çok seviyor. İpek Bahçede. Bu üçünü çok seviyorsun. Bunları şöyle şöyle bir kenara koyalım. En sevdiğimiz diye. Bir tane Çizmeli Kedi kitabımız var. Bunu da çok seviyoruz. Onunla beraber aldığımız bir kitap daha vardı Aselnur. Hangisiydi ya Çizmeli Kedi ile beraber aldığımız? Kül Kedisi vardı.
Bak.
Kül Kedisi.
Benim elimde.
Aa evet, Kül Kedisi Aselnur'un elindeymiş. Onu da şimdi buraya koyalım. En sevdiğimiz kitaplar burada. İkinci. En sevdiklerin içinde Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses.
Evet, çünkü bu üç boyutlu olduğu için bu kitapları çok seviyor. Pamuk Prenses,
Kırmızı Başka.
Kırmızı Başlıklı Kız ve ne eksik Aselnur?
Pamuk.
Pinokyo eksik. Pinokyo sanırım burada yok. Aa! Pinokyo. Hadi bakalım hangilerinden başlayacaksın? Hangi en sevdiklerini okuyacaksın önce?
Ben buna.
Pinokyo'yu. Bir varmış. Aselnur sen tekerlemeyi çok güzel söylüyorsun. Söyler misin?
Bir almış, bir yokmuş. Labata bandı şimdi ben de hemen bir şey de tıngır mıngır salleke.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Pireler tellal iken, develer berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Uzak ülkelerin birinde ne adında bir usta varmış?
Köpek kopok dostlar.
Gepetto adında bir usta varmış. Peki bu usta neden çok üzülüyormuş Aselnur?
Çünkü çocuğum adı için.
Bir çocuğu olmadığı için çok üzülüyormuş. Bir gün çok güzel bir çocuk kuklası yapıp bitirmiş ve onu sandalyenin üzerine oturtmuş. Ama bir de ne görsün? Kukla birdenbire ayağa kalkıp odanın içinde dans etmeye başlamış. Gepetto Usta istediği gibi bir çocuğa sahip olduğunu düşünerek çok sevinmiş ve kuklaya ne adını vermiş Aselnur?
Pinokyo.
Pinokyo adını vermiş. Diğer sayfamıza geçelim. Evet, burada. Gepetto Usta bir süre sonra Pinokyo'nun okula gitmesi gerektiğini düşünmüş. Ama defter ve kalem alacak parası yokmuş. Ne yapmış Aselnur Gepetto Usta?
Montunu satmış.
Montunu satmış. Kazandığı parayla da Pinokyo'ya vermiş kazandığı parayı. Demiş ki bunları demiş al okula git defter kalem alırsın demiş bu parayla. Paltosunu satarak parasıyla Pinokyo'yu okula göndermiş. Pinokyo okula giderken yolda ne görmüş? Aselnur, Pinokyo okula giderken yolda ne görmüştü?
Hani böyle için... Heh.
Çadır.
Evet, bir sirk çadırı görmüş. Ve içeri girmek için babasından aldığı parayı da harcamış. Canlı bir kuklayı ilk defa gören sirk sahibi Pinokyo'yu yakalayarak nereye atmış?
Hapse.
Hapse atmış. O sırada ortaya bir şey çıkmış. Ne çıkmış ortaya? Pinokyo'ya çok üzülen birisi. Evet, iyilik perisi çıkmış ortaya. Ve Pinokyo'yu hapisten kurtarmış ve ona sirke girerken verdiği, kaybettiği parasını geri vermiş. Asel Nur, Pinokyo tekrar okula gitmeye çalışırken karşısına kim çıkmış? Hangi hayvanlar?
Tilki de kedi.
Tilki ile kedi çıkmış. Tilki ona ne demişti hatırlıyor musun?
Biz hastaneye gelip para gelsin, bir sürü paran olsun senin, tamam mı?
Evet. Tilki bu Pinokyo'yu kandırmış, demiş ki paranı bana ver, ben de toprağa ekeyim, para ağacı çıksın, bir sürü paran olsun demiş. Pinokyo parasını tilkiye vermiş mi? O sırada beklemiş beklemiş, tilki geri gelmemiş. Eyvah, benim paramı çaldılar diye üzülmeye başlamış, ağlamaya başlamış. Sonra iyilik perisi yeniden gelmiş. Pinokyo ne yaptın? Gittin mi sana verdiğim parayla okula demiş. Pinokyo da demiş ki evet evet, o parayla okula gittim, defter kitap aldım, kitapla defterim de okulda demiş. Peri onun yalan söylediğini anlamış ve bir sihir, hokus pokus diye bir sihir yapmış. Pinokyo'nun burnu uzamaya başlamış. Ona burnunun uzama cezasını vermiş. Neden vermiş bu cezayı?
Çünkü yalan söylediği için.
Evet, bundan sonra her yalan söylediğinde senin burnun uzayacak demiş. Pinokyo bu duruma çok üzülmüş. Yolda yürürken sirk sahibi onu görmüş. Ve elinden kaçıp kurtulduğu için çok sinirlenmiş ve tuttuğu gibi Pinokyo'yu denize fırlatmış.
Neden?
Pinokyo denizde bir tane balina yutmuş. Gepetto Usta oğlu eve gelmeyince çok merak etmiş ve Pinokyo'yu aramak için o da denize açılmış. Biliyor musun? Gepetto Usta'yı da balina yutmuş. Pinokyo'yla babası balinanın karnında buluşmuşlar. Ve bir şekilde balinanın karnından çıkmayı başarmışlar.
Nasıl çıkmışlar?
Çıkmışlar işte, çok uğraşmışlar. Çıkmışlar. Denizdeki Pinokyo'yu kocaman balina yutmuş. Buraları okudum.
Şu göster.
Bu baba oğul balinanın dişleri arasından çıkmayı başarmışlar. Eve döndüklerinde Pinokyo bir daha babasının sözünden çıkmayacağına ve iyi bir çocuk olacağına söz vermiş. Bu söz üzerine peri gelmiş ve Pinokyo'yu gerçek bir çocuğa dönüştürmüş, biliyor musun? Ve bundan sonra çok mutlu bir hayat sürmüşler ve Pinokyo asla yalan söylememiş bir daha, ne babasına ne de arkadaşlarına. Hiç kimseye yalan söylememiş çünkü yalan söylemek çok kötüymüş.
Yalan söyleyen çocukların da burnu uzarmış. Peri gelir ona böyle bir sihir yaparmış. Evet arkadaşlar, biz şimdi size Pinokyo kitabını okuduk. Asel Nur'un en sevdiği kitaplardan biriydi. Gelecek videomuzda bakalım Asel Nur en sevdiği başka hangi kitabı okuyacak?
Pamuk Prensesi.
Pamuk Prensesi okuyacakmış. Hadi bakalım, ben de merakla bekliyorum. Bana okurken yardım ediyor. Çünkü o bütün hikayeleri, masalları biliyor. Kitap okumayı çok seviyor. Aşkım arkadaşlara hoşçakalın diyelim mi?
Hayır demeyelim.
Gelecek videomuzu çektiğimiz zaman.
Ama demeyeceğim.
Ama şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Biz şimdi daha sonra kitabımızı okuduğumuzda videomuzu yükleyeceğiz. Tekrar buluşmak üzere. Sizi seviyoruz.
Ama deme.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.